Nerede kalmıştık satranç severler? Merhabalar. Günün oyunu, değil mi? Game of the day. Nasıl? Günün oyunu. Türkçe'ye çevirelim. Evet. üç Ocak Pazartesi günün oyunu. Bakalım. Beyazlar Jerzy Pokoj- Pokojowski. Dilimizde dönmüyor bugün. Siyahlar Genandiş Timoshen, Timoshenko. Değil mi? Evet. Jerzy E dört çıktı. Genadiş ne yaptı? C beş. Yani Sicilya. Sicilya'nın şu şahın önünü açarak hangi varyantı olduğunu anladınız. Teorik kısım her zamanki gibi geçilebilir. Sonradan tekrar dikkatli bir şekilde izlenebilir, incelenebilir. Diğer atı da çıktı. Şimdi biliyorsunuz Sicilya'nın şah ve vezirindeki piyonların hareketi her zaman e, önemli ve merkezde iki piyonla bir kazanç arayışı vardır. Evet, burada Jerzy Pogojowski gördüğünüz gibi atı rahatsız etmek için piyonunu, bakın burada piyonunu iki çıktı. Yani G dört yaptı. Şimdi atı rahatsız edecek. Evet. Gördüğünüz gibi atı rahatsız etti. At kaçırıldıktan sonra da siyahta giden filini gelişti ve piyonu tuttu. Şimdi uzun rok yapacak. Zaten kısa rok düşünülemez. Piyonları o kadar ileri gittiğine göre uzun rok yapacağı belliydi. Şimdi G yedi istiyor vezirle. Oraya bakıyor. Siyahlar ben uğraşamam dedi. Genandiş rokunu yaptı. Kısa rokunu. Ben de uzun rokumu yaptım. Evet, karşı taraflı roklar yapıldı.
Genelde şaha ilk ulaşan piyonlarla kazanç elde edilir biliyorsunuz. Ve o mantıkla siyah yanan diş piyonunu sürdü. Beyazlar zerdi, jerzi G bir ile kaleye gelerek şaha göz dikti. Orada hat açıp belki bir şeyler yapabilir. Ve burada at rahatsız edildikten sonra at isteniyor. Bakın burada rahatsız edildi. Atı al diyor piyonla. Alınca şimdi mat istiyor değil mi? G yediden. Eğer bir dalgınlık yaparsan diyor, mat ederim arkadaş diyor. Atı geldi. Atı istedi. Şimdi veziri çıktıktan sonra bak veziri çıktıktan sonra piyonla at alınamaz değil mi? Piyonla at niye alınamaz? Piyonla at alırsanız piyonla alır. Vezirinizi tehdit eder ve tehlikeyi atlatır. O yüzden önce diyor ben bir piyonu alayım diyor. Bir bakalım diyor. Rakip ne yapacak? Rakip direkt C ikiye vezir ve fille bakar durumda değil mi? Şu anda ne? Mat istiyor. Satranç böyle bir oyun. Bir anlık dalsanız hemen mat olacak. Beyaz taraf korudum diyor C iki piyonumu. O kadar kolay değil diyor. Ben diyor tekrar kaleye geldim. Evet. Önce fillen vururum. Ondan sonra mat ederim diyor. Oo, evet. Beyazlar bu kadar kolay değil diyor ve gördüğünüz gibi diğer kaleyle de C ikiyi tuttu. Evet, şimdi açmazda değil mi? Bu açmaz teması. C iki piyonu açmazda olduğu için kaleyi alamıyor. Açmazdan kaçtı. Şimdi vezir isteyecek. Gördüğünüz gibi burada kale boşta al diyor kaleyi. Alınca da direkt son sıradan bir şah. Nereye gitti? Şah E ikiye. Gördüğünüz üzere siyahın şahı çok korunaklı. Güzel korunuyor. Beyazın şahı koruması yok. Ortada. Çok tehlikeli. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi buradan çatal isteniyor. Çatalla vezir mi kale mi deniyor.
Bakın burada vezir mi kale mi diyor. Tabii ki vezir verilmez. Hem fille istiyorlar. Siyahlar hem fille istiyor hem de atla istiyor. O zaman diyor ben vezirimi kaçayım. Şimdi diyor siyahta giden fili açmazı alayım da kaleyi alırsam sıkıntılar olabilir diyor. At alınınca vezirle bir şah. Gördüğünüz gibi siyahta giden fili önüne geldi. Şimdi gene aynı açmaz teması. Kale açmaz alındı. Fille vezirin hareket kabiliyeti azaltılmaya çalışıldı. Şah kale önüne gelince de vezir isteniyor. Tekrar şah F birden diğer kale gelince de gördüğünüz üzere kaleyle şah çekiliyor. Kaleyle şah çekilince şahla kale alınırsa vezirle şah çekip mat edecek. İşte burada şahın korunmasının önemi arz ediliyor. Eğer burada mat etmese beyaz son sıra matı yapacak değil mi? Bakın bir hava hava deliği açmamış. Vezirle şah çekip mat yapacak. Jerzy Genanci bu oyun Erzincan'da oynansaydı herhalde Jerzy Genandici'yi teselli ederdi. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama derdi. İyi akşamlar, teşekkürler.